Cumhuriyet Halk Partisi'nin televizyon kanalı Halk TV'de CHP aday adaylarının konuk olduğu programda skandal seçim vaatleri ardı ardına sıralandı.
Ancak bu arada İmam Hatipleri revize etmemiz gerekiyor. İmam Hatiplerde son yıllarda %100 değil, yüzde birkaç yüz arttırıldı. Bunun amaçlarını da görüyoruz.
Gündem Özel programına konuk olan CHP İstanbul 1. Bölge aday adayı Şahin Ciner, CHP iktidarında Diyanet'in revize edileceğini ve başkanının da inançlarını gizleyen birisi olacağını söyledi.
Her dinin eşit olarak temsil edildiği, ancak bir kurul oluşturulduktan sonra, evet, doğru.
Bir kurul gibi bir şey olacak herhalde, değil mi sizin öneriniz?
Bu kuruldan sonra da Diyanet'in başına inançlarını işte yıllardır toplumun içinde saklamayı başarmış birinin bir başkanlık etmesiyle bir yıllık dönemde Diyanet'in artık işte Cami Yaptırma Yaşatma Derneği gibi derneklere devredilmesi gerekiyor. Diyanet'in biraz önce anlattığım şekilde revize edilmesi
Ciner'in en çarpıcı vaadi ise ezanla ilgili oldu.
ve ezanın artık hoparlörlerden okunmaması için mücadele edeceğim ve bunu başaracağıma inanıyorum.
Bu da önerileriniz arasında olacak. Evet.